Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Hoca. Bugün sizlerle Hecce Yayınlarından çıkan sekizinci sınıf Türkçe ders kitabına paralel olarak hazırlanmış birinci dönem ikinci ortak yazılı senaryolarına yönelik soru örneklerini çözeceğiz. Umarım video yazılınıza hazırlık açısından faydalı olur. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Video ile ilgili görüşlerinizi, yazılınızın nasıl geçtiğini yorum şeklinde alta belirtebilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, bu metnin konusunu yazınız. Bir metnin konusunu bulmak için yazar ne anlatıyor sorusuna cevap bulmalıyız. Bakalım metne. Küçüklüğümden beri heyecanlanırım mevsim geçişlerinde. Köy hayatında daha da güzel olur bu geçişleri izlemek. Bir tanesinin yeri ayrıdır ruhumda. Toprağın canlanması ve ağaçların tomurcuklanmasıyla başlar bu rüya. O ağaçlar benim baş kahramanımdır. Onların kuru, cılız dallarının çiçek tomurcukları veya minik yapraklarla dolmasıyla midemden boğazıma doğru tarif edemediğim garip, tatlı bir his yükselir içimde. Bazen soluksuz koşmak isterim onların arasında, bazense bir ağacın altında oturup hayran bakarım doğaya, kuş seslerinin tatlı konseriyle. Bu metinde ilkbahar anlatılıyor. Toprağın canlanması, kuru dalların çiçek tomurcukları ve minik yapraklarla dolması dediğinde ilkbahar olduğunu anlıyoruz. Bu yüzden bu metinde ilkbaharın gelişinin insan duyguları üzerinde olumlu etkiler bıraktığı anlatılmıştır. Siz de size verilen metnin konusu belirlenmesi istendiğinde ne anlatıyor sorusuna cevap aramalısınız. İkinci soru, bu metindeki hikaye unsurlarını yazınız. Metne bakalım. Ordumuz muzaffer olarak İzmir'e doğru yürüyüşüne devam ederken biz de orduyu çok yakından takip ediyorduk. Nif kasabası yakınlarında bir köyün önünden geçerken köylüler de yolun kenarına çıkmışlar, gelen askerleri seyrediyorlardı. İsteyenlere su vermek için de yanlarında ve ellerinde testiler ve bakraçlar vardı. Otomobilimiz tam onların yanına geldiği zaman beklemeye mecbur olduk. Çünkü yolumuzu bir nakliye kolu kapamıştı. Yolun açılmasını beklerken paşa gözündeki toz gözlüklerini alnının üzerine kaldırdığı zaman köylülerin arasında bulunan orta yaşlı bir adam dikkati çekecek kadar bir vaziyetle otomobile doğru gelmeye ve paşanın yüzüne dikkatle bakmaya başladı. Ben kendisinden şüphelendim. Fakat ona bir şey hissettirmeyerek hareketini takip ediyordum. Otomobilin yanına yaklaştı ve elini cebine soktu. Bir kartpostal çıkardı. Evvela karta, sonra da paşanın yüzüne baktı. Birkaç defa aynı şeyi yaptıktan sonra titrek bir sesle yolun kenarındaki köylülere hitaben "Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa'dır" dedi ve parmağıyla da evvela kartı sonra da paşayı göstererek "Bu sensin" dedi. O zaman gösterdiği karta baktım. Paşa'nın fotoğrafı olduğunu görünce şaşırdım. Olay örgüsü, Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir yolculuğu sırasında köylülerle karşılaşması ve bir adamın cebindeki fotoğrafa bakarak Atatürk'ü tanıması anlatılmış. Şahıs ve varlık kadrosu Mustafa Kemal Atatürk, yazar, orta yaşlı bir adam, köylüler ve askerler. Mekan ise Nif kasabası yakınında bir köy ve bu köyün yolu. Zaman, ordumuz muzaffer olarak İzmir'e doğru yürüyüşüne devam ederken, anlatıcı ise olayı yaşayanlardan bir kişi olduğu için birinci kişi.
Üçüncü soru. Bu metinde Nehir'in karşısına çıkan son dakika haberinin amacını yazınız. Haberin amacını yazmamız isteniyor. Bakalım metne. Nehir'in daha önce televizyon başına geçip haber izlediğini görmeyen ailesi şaşkınlıkla ona bakmaktadır. Bu durumu fark eden Nehir, ailesine bir açıklama yapması gerektiğini hissederek Türkçe dersinde gördükleri konudan bahsetmiştir. Bu haberlerin her birinin belli amaçları olduğunu söylemiştir. Tam o sırada ekrana bir son dakika haberi düşmüştür. Yoğun kar yağışı nedeniyle tüm yurt genelinde eğitime bir gün ara verildi. Bu haber her ne kadar öğrenciler tarafından eğlenceyle bağdaştırılsa da büyük bir çoğunluğu ilgilendiren haberin amacı aslında farklıdır. Bu haberin amacı, genel olarak da haberlerin amacı insanları bilgilendirmektir. Bu yüzden buna benzer bir cümle yazmamız lazım. Bu haber insanlara bilgi verme amacı taşımaktadır gibi bir cümle yazabiliriz. Bu haber insanlara bilgi verme amacı taşımaktadır. Bu haber metinlerinin zaten genel bir özelliğidir. İnsanları herhangi bir konu hakkında veya güncel bir konu hakkında bilgilendirmek. Dördüncü soru. Bu metinde kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını metinden örnekler vererek yazınız. Metne bakalım. Mavi, yeşil ve beyazın karışımından ortaya çıkan renge turkuaz denir. Bakın burada mavi, yeşil ve beyazın karışımından ortaya çıkan renge turkuaz denir cümlesi bir tanımlama cümlesi. Tanımlama düşünceyi geliştirme yollarından bir tanesidir. Türk sanatının kökenini oluşturan eserler göz önüne alındığında turkuaz renginin pek çok alanda tarih boyunca kullanıldığını söylemek mümkündür. Turkuaz renge sahip olan firuze taşının en çok bulunduğu bölgeler İran, Çin ve Kuzey Amerika'dır. Firuze taşının en çok bulunduğu bölgeler dediğinde en ifadesiyle burada karşılaştırma yapılmış ve en çok bulunan bölgelere İran, Çin ve Kuzey Amerika örnek verilmiş. Burada da örneklendirme yapılmış. Yani üç tane düşünceyi geliştirme yolu bulduk. Tanımlama, karşılaştırma ve örneklendirme. Bunun yanında diğer düşünceyi geliştirme yollarını da hatırlayalım. Benzetme vardı, sayısal verilerden yararlanma vardı, bir de tanık gösterme vardı. Toplamda altı tane düşünceyi geliştirme yolumuz var. Beşinci soru. Aşağıda verilen öge dizilimine uygun birer cümle yazınız. Yazdığınız cümleleri ögelerine ayırınız. Sadece cümle yazmamız yetmiyor. Aynı zamanda tekrar ögelerine ayıracağız. Bize hangi ögeleri kullanarak hangi sırayla cümle yazacağımızı söylemiş. A'da nesne, dolaylı tümleç, özne, zarf tümleci, yüklem şeklinde bir cümle yazmamız istenmiş. Şöyle bir cümle yazabiliriz. Çantasını okulda arkadaşım aceleyle çıktığı için unutmuş. Ögelerine baktığımızda unutmuş yüklem, unutan kim? Arkadaşım özne. Neyi unutmuş arkadaşım? Çantasını nesne. Nerede unutmuş? Okulda yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Neden unutmuş? Aceleyle çıktığı için, burası da neden belirttiği için zarf tamlayıcısıydı. Diğeri özne, nesne, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde yazılması istenmiş. Şair tüm şiirlerini bir kitapta toplamış. Ögelerine baktığımız zaman toplamış yüklem, toplayan kim? Şair özne. Neyi toplamış? Tüm şiirlerini. Nesne. Nerede toplamış? Bir kitapta. Bu da yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleçiydi. C'de ise yüklem ve nesne şeklinde yazmamız istenmiş. Buna da şöyle bir cümle yazabiliriz. Unuttum adını. Ögelerine baktığımız zaman unuttum yüklem, unutan kim? Ben gizli özne. Ben neyi unuttum? Adını, bu da nesne olacaktı.
Yazılıya hazırlık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Yazılınızla ilgili sonuçları videonun altına yorum şeklinde belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.